İftiraya mı uğradın? İstersen olaya bir de şöyle bak. Sende olmayan bir özellik sana atfediliyor. Bir yafta vuruluyor ve o yafta sende yok. O özellik sende yok. Biz bu yüzden buna iftira diyoruz. Peki ya o sana yakıştırılan durum sende olsaydı? Yani sana hırsız diyorlar ve sen hırsız olsaydın veyahut hasetçi değilsin ama sana hasetçisin deniliyor. Peki ya sen gerçekten hasetçi olsaydın? Bu durum daha beter değil mi? O vurulan etiketler sende olmadığı için Allah'a şükretmelisin en başta.
Bu olayı kafana takma, boş ver. Allah senin iyi olduğunu biliyor ya, bu kafi değil mi?
Bu arada bu olay ilk defa senin başına geliyor da değil. Salih kulların, mübarek zatların, peygamberlerin ve daha da önemlisi Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin de başına gelmiş. O da iftiraya uğramıştır. Onlar böyle bir şeyle karşılaştıkları zaman Allah'a olan güvenlerini asla kaybetmemişler ve sabırla bu duruma göğüs germişler. Sen de bu imtihana sabırla göğüs gerdiğin için onların izindesin inşallah.
Allah Kur'an'da şöyle diyor. Yoksa sizden öncekilerin başına gelenler size de gelmeden cennete gireceğinizi mi zannediyordunuz?
Neymiş? Cennet ucuz değilmiş. Bu iftira gibi ağır ve büyük bir imtihan ancak senin gibi büyük bir insana yaraşırdı. Sen buna tahammül edecek kadar kudretli, kuvvetliydin ki sana verildi bu, zayıf bir insana değil.
Unutma ki Allah kimseye kaldıramayacağı yükü yüklemez. An şart ki sen sabrını boş yere sarf etmezsen.
Sabret kardeşim, bu iftira bile seni iyi niyetinden asla vazgeçirmesin. Allah sabredenlerle beraberdir. Kim sana cephe almış olsa da Allah'ın seninle beraber olduğunu bil ve ferahla. Allah senin gibi haksızlığa ve zulme uğrayanların yanındadır. Bunu bil, müsterih ol.
Şüphesiz ki Allah zulme uğrayanların yanındadır.
Sana iftira atanlar geçici bir zafer kazanmış gibi görünebilirler. Ancak unutma ki hakikat er ya da geç ortaya çıkar. Yalan bir süreliğine gölge yapabilir ama güneşi asla söndüremez. Allah'ın izniyle bu zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Ümit var ol. Yanında olanlar, seni sevenler ve en önemlisi de seni yaratan Rabbin seni yalnız bırakmayacak. Bu süreçte sabrın ve metanetinle örnek bir Müslüman olduğunu göster. İftira senin değerini düşürmez, bilakis sabrın ve inancınla daha da yücelirsin. Allah yükünü hafifletip kalbine huzur versin ve senin hakkında hayırlı olanı sana nasip etsin. Arkadaşım, içinin yağlarını eritecek birkaç şey daha söyleyeyim mi? Büyük günahların en büyüklerinden biri adam öldürmek, diğeri ise iftira atmaktır. Hadiste geçiyor. Sana iftira atarak bu büyük günahı işleyen o adamı, o şahsı bir düşünsene. Onun o zaman çekeceği acıları şimdi sana gösterseydiler belki ona acıyıp üzülecektin. Kim bir mümin kardeşine iftira atarsa Allah onu cehennem köprüsü üzerinde durdurur ve iftira ettiği şeyden temizleninceye kadar orada kalır. O müfteri bu kadar acı çekerken sen sefasını çekeceksin. Nasıl mı?
Kim bir iftiraya uğrarsa ve sabrederse Allah onun derecesini yükseltir ve günahlarını affeder. Vesselamu aleyküm ve rahmetullah. Bu tarz hayırlı içeriklerin daha da çok insana ulaşması için videoyu beğenebilirsiniz. Yorum yazıp insanlarla da paylaşabilirsiniz. Ha, size iftira atmıyorum, paylaşmıyorsunuz, beğenmiyorsunuz demiyorum. Ama bunu yapsanız daha itinalı yapın. Daha da üstüne düşün. Kendinize iyi bakın, selametle.